Bana bak. Sen her dakika böyle kullanacaksan bu aleti. Sayende ben dünyalımı yaparım ha.
<laughs> Ben bana yapılan iyiliği de kötülüğü de unutmam. Kadri.
Ha, iyilik yok. İyilik yok. Amme hizmeti yapmıyoruz burada. İyilik ayağına sakın benden indirim istemeye kalkma. Hadi al. Al da görüşün. Çabuk.
Yani Yekta'yı bulamazlarsa ne olacak?
Herkes kaçırıldığını düşünüyor da adam kendisi korkup kaçtıysa ne olacak? O zaman bulunsa bile faydası olmaz. Ne yapacaklar? Zorla ameliyata mı sokacaklar adamı?
Yani bilmiyorum da ben korkup kaçtığını düşünmüyorum. Kim kızı bu haldeyken böyle bir şey yapar ki?
Adam 16 yıldır ortalıkta yok Yasemin. O adamda öyle bir bilinç olduğunu zannetmiyorum ben. Ya annem tutup onu ortaya çıkartmasa adamın kızını umursadığı yok.
Annen kim bilir neler vaat etmiştir, doğru.
Su ister misin?
Olur. Efendim?
Akşam şerifleriniz hayırlı olsun Yasemin Hanım. Nasılsınız? Müsait miydiniz?
Ne var Emel? Ne istiyorsun?
Celallenme hemen. Konuşmamız lazım. Yarın buraya gel. Sude ayarlayacak. Feride söylemene gerek yok ama boş boğazlık ederim dersen sen bilirsin.
Benim seninle konuşacak bir konum yok.
Doğayı hiç mi düşünmüyorsun Yasemin? Yarın bekliyorum.
Kimdi o sevgilim?
<laughs> Annem yani sesimi duymak için aramıştı.
Efendim Yasemin.
Sude beni Emel aradı.
Evet biliyorum, haberim var. Seninle görüşmek istediğini söyledi.
Ayarlayabilecek misin peki?
Ayarlarım evet.
İyi de derdi neymiş ki bunun yani? Niye görüşmek istiyor şu an?
Vallahi hiçbir fikrim yok. Sadece yüz yüze görüşmek istediğini biliyorum, hepsi o.
Anladım. Yani bakalım altından ne çıkacak. Tamam. Sude.
Hah.
Emel yine ne iş çeviriyor?
Sana bir bilgim olmadığını söyledim Yasemin.
Eski arkadaşsınız ya, belki bir şey biliyorsundur diye bir sorayım dedim.
Senin de pek yerinde bir ifadeyle belirttiğin gibi eski arkadaşız Yasemin. Belki mevcut duruma bir katkım olur diye bağlantılarımı kullanıp sana bu görüşmeyi ayarladım. Rahatsız edici imalarını bir kenara bırakıp içeri girip görüşmeni yap istersen.
Yasemin. Ay çok bekletmedim inşallah. Malum İstanbul trafiği.
Espri anlayışından hiçbir şey kaybetmemişsin.
Burada kaybettiğim epey şey oldu ama espri anlayışı onlardan biri değil. Ne yapıyorsun görüşmeyle? Evimin keyfini çıkarıyor musun bari?
Konunun doğayla ilgili olduğunu söylediğin için geldim Emel.
Ya tabii canım. Sen ve annen ulvi amaçlar dışında kılınızı kıpırdatmazsınız zaten, bilmiyor muyum ben?
Boş boş konuşacaksan ben kalkıp gideyim.
Sanki meraktan ölmüyormuş gibi kalkayım diyor bir de. Burada olmaya tahammül edebilirim biliyor musun? Dayanabilirim yani. Öyle bir gücüm var. Öyle kolay kolay da yıkılmam. Bir tek kendi oğlum tarafından ihanete uğramayı kaldıramıyorum. Kimse kaldıramaz bence. İnsanın kendi kanından biri tarafından sırtından bıçaklanması korkunç bir şey.
Emel bunu çoktan hak etmişti. Boşu boşuna öyle duygu sömürüsü yapma. Ha burada olman hoşuma gitmiyor mu? Gidiyor. Yani asla yalan söyleyemeyeceğim. Ama bunun sebebi ben değilim. Yani burada olmanın sebebi. Ha keşke ben olsaydım tabii, orası çok ayrı.
Şimdi aynı ihaneti sen de kendi ailen için edeceksin. Onlar benim yaşadığımın ne demek olduğunu anlayacaklar. Onlar da benim yaşadığımı yaşayacaklar. Yaptıklarının yanında kâr kalacağını düşünmedin herhalde. Seni affedeceğimi, beni buraya gönderdikten sonra bunun bir bedelinin olmayacağını düşünmedin herhalde.
Ben aileme ihanet etmem. Onlar benim her şeyim.
Ben de Ferit için aynısını söylüyordum işte. O benim her şeyim. O bana ihanet etmez diyordum. Ama bak neredeyim?
Sen ne istiyorsun benden Emel?
Rüzgar'ı ihbar etmeni istiyorum.
Onu gidip sen ihbar edeceksin.
Mısın sen? Asla böyle bir şey yapmayacağım.
Ha da orada hastanede can çekişirken yani bunu böyle kestirip atmak hiç yakışmadı sana. Eğer Doğan'ın yaşamasını istiyorsan, eğer Yekta'nın mucize eseri bir anda ortaya çıkmasını istiyorsan yapacağın şey bu. Polise gideceksin. Mehmet'i vuranın Rüzgar olduğunu söyleyeceksin. Kardeşini sen kendini ihbar edeceksin.
Asla bunu yapmayacağım. Ölsem bile bunu yapmam.
Sen değil belki ama bu hikayenin sonunda biri ölecek. Belli ki. Karar senin Yasemin. Çünkü artık benim kaybedecek hiçbir şeyim kalmadı.
Biliyor muydun ha? Biliyor muydum?
Söyledim ya, bir şey bildiğim yok benim. Ben sadece görüşmeyi ayarladım. Ne söyledi, ne istedi senden?
Sude, Emel'le bu işte birlikte misiniz?
Yahu ne işi, ne birlikteliği?
Bana yalan söyleme.
Bak, ben Emel'e yardım mı ediyorum yoksa arkasından iş mi çeviriyorum? Ferit'e sor, o anlatsın sana.
Ne demek bu şimdi?
Ferit'e sor, o anlatsın dedim. Daha fazla delirtme beni. Ne istedi senden?
O onunla benim aramda, seni ilgilendirmiyor.
Sen ne yaptın Emel? Yasemin delirmiş gibiydi.
Mehmet'e benim geçmişimle ilgili detayları mı anlattın sen Sude?
Anlamadım.
Bence gayet iyi anladın. Ferit'e nasıl hamile kaldığımı, üniversite yıllarında yaşadıklarımı. Gidip bunları Mehmet'e mi anlattın?
Evet, ben anlattım.
Neden?
Çünkü onun güvenini kazanmak istedim. Ayrıca sana sempati duymasını istedim. Herkes senin hakkında ileri geri konuşuyor ama kimse senin ne yaşadığını bilmiyor Emel.
Bir daha bunu yapma Sude. İnsanların bana acımasındansa benden nefret etmelerini tercih ederim.
Tamam, yapmam. Nasıl istersen.
Yani içerideyim diye zayıf düştüğümü düşünme sakın Sude. Ben hala aynı Emel'im. Benim yüzüme gülüp arkamdan iş çeviriyorsan
Emel, ben senin yanındayım. Ama onlara da onların yanında olduğumu göstermek için bir şeyler vermek zorundaydım.
ya da benim yanımda olduğunu düşünmem için bana bir şeyler veriyorsundur.
Eğer bana güvenmiyorsan görüşmek zorunda değiliz. Ben sana yardım için buradayım.
Yüzüne bir ışıltı gelmiş senin. İyi bakıyorsun kendine. Belli.
Hı. Güzellik merkezlerine döktüğüm paralar işe yarıyor demek ki. Fark etmene sevindim.
Eğer doğanın yaşamasını istiyorsan, eğer Yekta'nın mucize eseri bir anda ortaya çıkmasını istiyorsan yapacağın şey bu. Polise gideceksin. Mehmet'i vuranın Rüzgar olduğunu söyleyeceksin. Kardeşini sen kendini ihbar edeceksin.
Konuştuğumuz gibi kimseye söylemek yok, tamam? Yardım edeceğim sana. İzin vermeyeceğim hapislerde çürümene, tamam? Çınar, Doğan'ın son durumu nasıl? Bir gelişme var mı? Peki içeri girebiliyor muyuz yani görebiliyor muyuz Doğa'yı?
Doktor artık içeri kimseyi almıyor. Dün gece durumu ağırlaştı.
Yekta'dan var mı bir haber?
Yok. Bildiğimiz bütün kapıları çaldık ama bir iz çıkmadı. Babam hala araştırıyor. Sanki adam yer yarıldı da içine girdi.
Çınar, Doğa iyi olacak, tamam mı? Mehmet Bey Doğa'ya bir şey olmasına izin vermez, tamam mı? Her şey yoluna girecek.
Anne konuşmamız lazım. Ya yok hayır, dükkan olmaz, eve geliyorum, evde görüşelim. Tamam. Babaannem yok mu anne?
Yok, kabre ziyarete gitti Celal'i. Giderken de söylemiyor zaten, sanki kızacağım yani. Oğlu sonuçta tabii ki gidecek ama saklıyor işte. Yasemin hadi. Söyle.
Yani anne bunu söylemek o kadar zor ki gerçekten. Keşke sonsuza kadar erteleyebilsem.
Hadi anlat kızım, ne oldu?
Emel'le görüştüm ben.
Niye?
Kendisi aradı. Görüşmek istediğini söyledi.
Ne çeviriyor gene, ne istiyormuş?
Yani işte Ferit'in onu ihbar etme sebebi olarak beni görüyor.
Tamam, bir yerde haklı çünkü Ferit seni korumak için onu ihbar etti, evet.
Evet de işte bizim de aynı acıyı yaşamamızı istiyor.
Yasemin Allah aşkına anlat şunu yani, neyse dosdoğru söyle işte, uzatma.
Anne, Emel Rüzgar'ı ihbar etmemi istiyor.
Ne?
Yani Mehmet Bey'i vuranın Rüzgar olduğunu gidip ihbar etmemi istiyor benden. Kendi ayaklarımla gidip kardeşimi teslim etmemi istiyor resmen.
Çıldıracağım. Ya kadın tam yakalandı içeri girdi diye sevinirken, mutlu olurken yani başımıza iyice bela oldu. İçeriden bile bizi yönetiyor.
Eğer bunu yapmazsam Yekta ortaya çıkmaz dedi.
Yekta onun elinde miymiş?
Yani belli ki öyle.
Ne yapacağız şimdi? Biz bu işin içinden nasıl çıkacağız Yasemin?
Bilmiyorum anne, bilmiyorum yani bilmiyorum. Gerçekten Emel'le konuştuğumdan beri içim boşalmış gibi. Ne diyeceğimi, ne söyleyeceğimi bilemiyorum artık.
Mehmet'le konuşmamız lazım.
Yani hastaneye gittim, söylemek için gittim ama yani Çınar'ı gördüm, söyleyemedim. Nasıl söyleyeyim ki anne? Adam zaten Rüzgar'ı korudu, bir de kızını mı feda etmesini isteyeyim? Nasıl istenir bu?
Kızım ne demek o şimdi? O zaman biz ne yapacağız? Rüzgar'ı mı feda edeceğiz yani?
Yani yapamayız tabii.
Hayır yapamayız. Yani Mehmet'le konuşmak zorundayız. Bir şekilde anlatacağız yani. Bunu bilmeye hakkı var, tamam mı? Anlayacaktır.
Anne, ya doğayı riske atamam derse Mehmet Bey? Anne nasıl olacak ha? Nasıl kıyacağız Rüzgar'a? Kıyamayız. O olmaz.
Yasemin cezaevinde Emel'le görüştü.
Kim, nasıl ayarladı bunu?
Sude ayarladı.
Nereden icap etti Yasemin? Yani niye öncesinde beni aramadın?
Mehmet yani şimdi bu soruların bir anlamı yok. Emel'in ne yapmaya çalıştığını o kadar iyi biliyoruz ki.
Ne yapmaya çalışıyormuş? Yani konunun sizinle ne ilgisi var ki?
Şöyle. Emel Yekta'nın ortaya çıkması için benim gidip Rüzgar'ı ihbar etmemi şart koştu. Yani Ferit'in ona yaptıklarını benim de aileme yapmamı istiyor. Ancak böyle ödeşirmişiz.
En başından her şeyi anlatır mısın? Ayrıntılarıyla.
Bu kadın elimizi kana bulamamıza sebep olacak en sonunda. Ya sabrımızı sınıyor baba. Ama buraya kadar benim sabrım bitti artık.
Emel'in istediği şeyi yapamayız. Yani mutlaka başka bir yol bulmak zorundayız.
Tek yolu var, o da Yekta'yı bulmak.
Yani bulabilir miyiz peki?
Herkes arıyor ama herhangi bir iz yok.
Mehmet Bey. Yani bakın ben sizi gerçekten çok iyi anlıyorum. Ama ne olur siz de beni anlayın, anlamaya çalışın lütfen.
Ben gidip Emel'le görüşeyim.
Emel seninle görüşmez ki baba.
Görüşmek zorunda.
Ben de seninle geleceğim.
Siz ikiniz hastaneye gidin, tamam mı?
Tamam. Babam Emel'in şantajına boyun eğmeyi gururuna yediremez.
Çınar, benden bunu isteme.
Yasemin, Rüzgar için hala bir umut var. Mümkün olan en az cezayı alması için elimizden ne geliyorsa yaparız.
Çınar olmaz.
Ama Doğa'nın durumunun artık bir geri dönüşü yok.
Çınar, bunun sorumluluğunu bana yükleyemezsin.
Yasemin, vakit kaybının ne demek olduğunu ikimiz de biliyoruz. Emel geri adım atmayacak. Bu işin sonunun nereye varacağı belli. Çabuk çabuk. Ne oluyor? Abisiyim ben. Bana bir açıklama yapar mısınız?
Açıklama daha sonra, bırakın işimizi yapalım.
Emel'i ikna etmek mümkün değil.
Zaten ikna olacağını düşünmemiştim ben.
Tek çaremiz Yekta'yı bulmak.
Evet.
Doktor bey.
Doktor bey.
Babanız nerede?
Ben abisiyim. Bana da söyleyebilirsiniz. Kardeşimin durumu iyi mi? Ne oluyor?
Efendim oğlum.
Baba Doğa iyi değil. Doktor durumunun gitgide daha kritik hale geldiğini söyledi. Bir an önce nakil yapılması gerektiğini söyledi. Biraz önce bir kriz daha geçirdi Doğa.
Tamam oğlum, 10 dakikaya oradayız. Ah güzel kızım.
Eğer sen gitmezsen gider ben ihbar ederim.
Ne?
Kardeşimin ölmesine izin veremem Yasemin. Eğer Rüzgar hapse girecekse benim yapabileceğim bir şey yok. Sonuçta babamı vurdu.
Çınar, sen Rüzgar'ın nasıl kandırıldığını biliyorsun. Her şeyi biliyorsun.
Oraları çoktan geçtik artık Yasemin. İçeride benim kardeşim can çekişiyor.
Sen gidip Rüzgar'ın hayatını kendi ellerimle karartmamı mı istiyorsun benden? Ne istiyorsun şu an?
Yasemin, benim kardeşimin hayatını kurtarmam için başka bir çıkar yol var mı? Varsa söyle. İşlerin buraya gelmesini ben de istemezdim. Ama bunu yapmak zorundayım. Kardeşimi yaşatmak zorundayım Yasemin.
Doktor bey. Kızımın durumu nasıl? Bir sorun var dediler.
Durumu kontrol altına aldık. Şu anda stabil.
Çok şükür.
Ama daha fazla vakit kaybedemeyiz. Donörün bir an önce gelmesi gerekiyor.
Tamam, donör mutlaka gelecek. Merak etmeyin. Mutlaka gelecek. Teşekkür ederiz.
Yasemin?
Çınar nerede Yasemin? Yasemin. Çınar nerede kızım?
Rüzgar'ı ihbar etmeye gitti biz. Biz tartıştık onunla tartıştık benim. Kendi ellerimle gidip Rüzgar'ı ihbar etmemi istedi. Ben yapamam dedim ama dinlemedi beni. Sen yapmazsan ben yaparım dedi. Gitti, ben onu durduramadım anne.
Mehmet bir şey yap.
Tamam. İkiniz de sakin olun. Kimseyi feda etmeyeceğiz. Ne doğayı ne rüzgarı, tamam mı? Sakin olun.
Sakın bana geri dön falan deme baba. Kardeşimi ölüme gönderemem ben.
Kardeşini kurtarmanın yolu bu değil Çınar. Yapma oğlum.
Benim bildiğim başka bir yol yok baba.
Bak böyle yaparsan kazanan Emel olur. Farkında değil misin?
Baba ben kararımı verdim. Sonuçlarının ne doğuracağı umurumda değil. Ben senin gibi değilim baba. Ben aynı anda herkesi düşünemem. Ben doğayı düşünmek zorundayım.
Çınar, oğlum. Oğlum bak geri dön. Çınar.
Baba artık konuşacak daha fazla bir şey yok.
Çınar geri dön rica ediyorum. Hayır.
Buna mecburum baba.
Dinlemedi değil mi? İkna edemedin yani. Mehmet?
Edemedim.
Mehmet Bey. Yani Doğan'ın son krizinden sonra Çınar bayağı etkilendi. Yani gözleri değişti, bakışları bile değişti. Ben onu durduramadım. Yemin ediyorum durdurabilsem durdururdum anne.
Tamam, böyle burada sızlanıp durmanın bir alemi yok. Rüzgar'ın yanında olmalıyız. Yasemin sen burada kal kızım, tamam mı?
Mehmet Bey tamam. Söz veriyorum ben Doğan'ın yanından bir dakika bile ayrılmayacağım ama siz ne olur. Ne olur Rüzgar'ı koruyun olur mu? Ne olursunuz ona bir şey olmasına izin vermeyin.
Tamam, tamam kızım, tamam. Rüzgar benim de evladım sayılır. Hiç merak etme onu. Onu feda etmem, tamam.
Tamam, tamam lütfen.
Handan, Handan. Bak, Çınar benim oğlum. Ben onu çok iyi tanıyorum. Yapamaz bunu. Yani şimdi kararlı gibi görünüyor ama iş ihbar etmeye gelince Rüzgar'a yapmaz bunu, merak etme sen.
Mehmet ben böyle düşünmüyorum. Yani baksana Çınar gemileri yakmış çoktan. Normal yani gözü kardeşinden başka bir şey görmüyor ki.
Rüzgar'ın yanına gidelim. Onunla konuşmam lazım. Hadi.
Tamam.
Özür dilerim Rüzgar. Beni affet. Özür dilerim.
Şey diyeceğim ya. Önemli derslerde ses kaydı alalım mı? Ha? Doğa kendine gelince dinler. Hem böylece ders kaçırmamış olur.
Ya oğlum kızın böbreği iflas etmiş. Ölüm döşeğinde yatıyor, sen ses kaydı mı diyorsun gerçekten ya?
Tamam kankam yani biz de üzülüyoruz. Bizim de içimiz yanıyor. Ama senin gibi böyle negatif basmıyoruz yani.
Oğlum bunun negatif pozitif falan hiçbir şey yok. Böbreğini verebilecek bir tane adam var, o da ortalıkta yok. Anlamıyor musun sen bunu ya?
Evet ama Eko'ya bağırarak doğaya yardım edemezsin Rüzgar. Farkındasın değil mi? Rüzgar, Biricik haklı. Sakin ol lütfen biraz.
Ya nasıl sakin olayım Defne? Ne olur sen söyle, nasıl sakin olayım? Burada 4 tane insanız, hiçbirimizin böbreği uyumlu değil. Keşke ben yardım edebilseydim ya. Keşke yardım edebilseydim. Yemin ediyorum bir saniye bile durmazdım. Neden ya? Neden ya? Neden?
Yapılması gerekeni yapacakmış. Yapılması gereken benim kardeşimi ateşe atmak mı Çınar? Böyle mi kurtaracaksın kardeşini? Benimkinin hayatını yakarak mı?
Yasemin, ne oluyor? Niye yalnızsın burada? İnsanlar nerede?
Çınar Rüzgar'ı ihbar etmeye gitti Ferit.
Ne ihbar?
Annen Yekta'nın ortaya çıkması için gidip benim Rüzgar'ı ihbar etmemi istedi. Mehmet Bey'i vuran kişinin gidip benim kardeşim olduğunu söylememi istedi.
Ne bir dakika, annem niye böyle bir şey istesin ki?
İnsanın ailesi tarafından ihanete uğramasının ne demek olduğunu anlamamı istiyormuş. Ferit, annen delirmiş durumda. Doğan'ın hayatıyla oynuyor resmen, hiçbir şey umurunda değil.
Tamam bak, bizim Rüzgar'ı korumamız lazım, tamam mı? Bak bana. Yasemin sakin ol. Sakın böyle bir şey yapmayacaksın. Asla. Asla böyle bir şey yapmayacaksın. Duydun mu beni? Ben ne yapılması gerekiyorsa yapacağım. Gerekiyorsa annemle konuşacağım. Ama bunun böyle olmasına izin vermeyeceğim. Lütfen. Güven bana.
Çınar resmen gidip şu anda Rüzgar'ı ihbar etti. Onu hayatım boyunca affetmeyeceğim asla.